Bizi hapisten çıkarın fakir ve Kerem komiser.
Çıkartmazsanız bak bağırırım be.
Lan bağırmasana küçük. Siz çıkamayacaksınız buradan.
Ölene dek buradasınız.
Ölene dek mi? Ananulillah.
Aa, baba gerçek lazermiş, ben sahte zannettim.
Oğlum hiç sahteye benziyor mu? Şuna baksana. Ee, acayip gerçek. Lan oğlum biz bir şey yapmadık.
Ben de bir şey yapmadım vallahi diyorum billahi diyorum da çıkarsana Kerem komiser.
Sen konuşma Çaki.
Allah sana.
Aa, lan küçük gel lan buraya.
Lan asıl sen gel lan buraya bebek asker. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Aa, gününüzü göreceksiniz. Lan vurmasanıza.
Ay, tamam da tamam vurmuyoruz. Oğlum e, bir şeyler düşün, nasıl çıkabiliriz buradan?
Düşünüyorum düşünüyorum aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Dur etrafa şöyle bir iyice bir bakalım. E, belki de bir şeyler olabilir. Lan ne oluyor lan?
Lan sana dedim ki kal olduğun yerde. Bak şamarı yersin valla, tokat geliyor.
Bebek asker getirtme lan beni oraya.
Aslı beni getirtme lan. Uğraşmayın lan şunlarla.
<laughs> Ne suç işledik de biz bu hapishanedeyiz. O ne lan öyle?
Baba.
Ne var la orada anan oluyor la?
Lan nereye gittin küçük zombi?
Aa, burada bir geçit var, gel.
Ana cadı.
Çocuklar siz buraya nasıl geldiniz?
Ne bilek la vallahi burada bir geçit vardı geldik işte.
Lan hapishanenize dönün.
Dönsenize.
Dönmek yok ölmek var la. Oğlum sakin ol la.
Çocuklar alttaki tuzak kapısını açın, ben sizi koruyacağım.
Tuzak kapısı mı? Oğlum aç, ana fakir geberdi la.
Aa, fakir amca iyi misin?
Alarmlar ötmeye başladı baba.
Silahlı askerleri çağırın, getirin onları buraya. Yakalayın zombi babayla küçük zombiyi.
Anlaşıldı fakir.
Oğlum duydun mu la sesleri?
Silahlı ordu gelecekmiş baba.
Ee, burası da neresi la? Burası hiç çıkışa benzemiyor.
Oo, burada bir sandık var. Ne bu böyle ne? Sandığa baksana baba, kazmayla tabanca.
Kazmayla tabanca bizim çıkmamıza yarayabilir oğlum. Haydi şu dikenlerden kurtulalım.
Zombi baba küçük zombi ne buldunuz?
Cadı ne bulacağız? Silah bulduk tabii.
Hadi onlara saldırın.
Baba kazmanla lazerleri kır.
Ah, kırdım işte.
Lan o silahı bırakın, hayır.
Aa, sizi var ya sizi yok edeceğiz bebek asker. Örümcek ardı saldırın. Saldırıyorum baba, saldırıyorum. Aa! Hayır, aa, sizi yok edeceğim, babamın intikamını alacağım. Aa!
Eh, hepsini yok ettik baba. Evet oğlum. Diğer suçluları da çıkaralım hapisten. Çeki çık hapishaneden.
Abi abicim eyvallah.
Ana Jason sen de çık. Cadı sen de kurtul bana. Granny sen de çık la oradan.
Eyvallah çocuklar, siz olmasaydınız çıkamazdık.
Hadi hadi çık sen de. Ana Venom.
Çocuklar ben size yardım edeceğim.
Biz kimseden yardım istemiyoruz. Çıkış kapısını göster.
Size öyle bir şey göstereceğim ki aklınız beyniniz duracak.
Destek yollayın, silahları var.
Ana oğlum Mira'yı da yok et.
Aa!
Ana bunlar şimdi gelmeye başlarlar. Artık göstereceğini göster.
Şuradaki gizli kapıyı açın.
Gizli kapı neydi la yazıyor? Neydi la gizli kapı?
İşte burada.
Ana o ne la?
Oğlum dikkatli ol. Abo bu bir parkur. Önümüzde de bir sandık var. Acaba ne çıkacak ki la?
Nereden bileyim açsana.
Ana lazer silah çıktı. Çok iyi oldu bu. Haydi oğlum çık.
Buldunuz değil mi bulacağınızı?
Ana lazer silah bulduk la. Şimdi çıkış kapısını söyle.
Herhalde sol kapı çıkışa gidiyordu.
Sol kapı mı? Oğlum gel takip et.
Baba Venom'a inanmalı mıyız ki?
Oğlum başka çaremiz yok. Ana o ne lan?
Lan siz buraya nasıl geldiniz?
Aa, saldır fakir.
Saldırmaya çalışıyorum Miray, çekil önümden. Ama ben saldırıyorum bunlara.
Gelin lan buraya gelin. Aa!
Hayır.
Eh, fakir ve Kerem komiser ailesinin işi bitti. Ana burada belki de bir çıkış kapısı olabilir oğlum. Etrafa iyi bak. Ana o ne lan?
Oha yukarı çıkıyorum baba.
Eh, burada bir gizli kapak çıktı. Ana içeridekiler de kimler?
Ana buraya nasıl geldiniz la? Yakalayın şunları.
Gelin lan buraya gelin. Aa!
Ha, Allah sana kerem komiser.
Eh, ana köylüler.
Bizi buradan çıkarın abi, yalvarıyoruz.
Aa, çok açız.
Ana sizi buradan nasıl çıkaracağız ki?
O ne la öyle, bu sandıktan şalter çıktı. Hadi köylüler çıkın siz de.
Allah razı olsun.
Çıkış yerini biliyorsunuz mu?
Sağdaki kapıdan çıkılıyor.
Ulan Venom bize soldaki kapı demişti oğlum, gel la. Kandırmış bizi.
Umarım sağdaki kapı çıkışa gidiyordur baba.
Gidiyordur oğlum, gidiyordur. Ana yürü. Zaten kapı açık. Ana o neden giremiyorum ha. Oğlum içerisi çok kalabalık.
Aa, zombi baba, küçük zombi hemen teslim olun. Teslim olmazsanız ölene dek bu hapishanede kalırsınız.
Allah sana bebek asker. Uaa!
Hayır. Ha.
He, bebek asker de gitti. O ne lan öyle, bir gizli kapak daha.
Uaa!
Ha, siz buraya kadar nasıl gelebildiniz ha?
Buraya kimse ulaşamamıştı.
Kerem komiser saldır.
Saldırıyorum ya aşkım. Aa, zombi babayla küçük zombi hücrelerine geri götürün.
Baba bunlar çok güçlü, ne yapacağız?
Oğlum saldırmaya devam et.
Kimse bebek askeri yenemez.
Teslim olsanıza zombi baba, küçük zombi, zorluk çıkartmayın. Aa, hayır baba, anne. Aa.
He, oğlum hepsini yendik mi la?
Yendik baba.
Oh be, vallahi hepsini yenmişiz. Ana burada bir merdiven var oğlum, gel. Galiba çıkış yerimiz burası.
Çıkıyoruz sonunda.
Evet vallahi çıktık billahi çıktık. Ana köylüler.
Ana Nurilla. O sesler de neydi la?
Hiç de hiç boş yerim baba, hadi yürü yürü kaç.
Kaç oğlum kaç. Şimdi bunlar gene gelirler vallahi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda fakir ailesi hapishanesi vs Kerem Komiser ailesi hapisini kapıştırdık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.